Şunu ayarlarsam tamamdır. Kaç kişiyiz? Tam biraz bekliyorum o zaman. Bu ne lan? Ha. Şunu bunu ayarlarsam çoktan gider mi bu şimdi? Yok, gitmiyor. Lan evde değil, yayın açıyoruz ya. Neyse, bir saatlik yayın olur. Bir saatlik yayın olur. Şöyle yayın, <laughs> yalandan yayın. Şöyle Alexan Betül bu neymiş? Bunlar ne? Samışken gelme başka seviye bu ne? Üf. Aleyküm chat bu arada, hepiniz hoş geldiniz. Bu ne abi? Yiyelim var, doğru doğru doğru. Tamam, güzel, şunu alalım. Tamam, şunu da alalım. Tamamdır. Tamam abi, şöyle Aleyküm Amir. Şöyle şuraya şu yayını ayarlayayım abi. Aleyküm aleyküm aleyküm. Şimdi bugün dolu. Hayda. Samışkan gel. Ulan Betül, ulan Betül. Ulan Betül'e <laughs> kedi emojisi atalım. Hakkını veremedik. Tamam. Yamuk kedi attım. Yamuk kedi. Tamam abi. Şuraya yayına başlayalım da birkaç kişi daha gelsin. Yoksa bu yayın bitecek, gideceğim short videosu hazırlayacağım. <laughs> Kaç tane stok yaptığımı bilmiyorum bu arada. Birkaç tane stok yaptım. Short videosu olarak. Onları falan yayınlayacağım. Ya mod değilim. Ulan ya modu ne yapacaksın? <laughs> Onu bana bir söyle. Kaç like lan? 3. Tamam, güzel. Şöyle şunları ayarlarsam tamam. Tamam abi. Abi ne yapak ya, canım sıkılıyor. Ah, hayt. Bunu mu ayarlasak? <laughs> Eski günler primi bulalım. <laughs> Prim kazmak için bizim Uf. Hangisi iyi lan? Bu iyi galiba. Üf, gel abi. Tamam abi, bizimkiler gelsin. Tamamdır. 923 elmas ne yapacaksın? Çeyizini mi saklayacaksın? Doğrudur. Like bot numara. <laughs> Nerede? Şu an chatte adam olmadığı için banlayamıyor. Ha burada. Ha bunlarda mı açsak ya? Hiç açasım yok da. Peki şu kostüm falan çıkar. Ben bu kostümü çok istiyorum bu arada. Efektleri falan olsun, çok güzel bir skin. Tamam, ben oda kodunu yazayım. Tamam. Samışkan gelmem başı. Samet abiden 1800 falan vardı. Onlar da benim çeyize.
Alan Betül Bank bottan ne istiyorsun? Alo. Valla kendi pinlerimi kendim atıyorum. Ne iş lan bu? Susamışken gönlüm başka sevmeye. Abi internet çekerse güzel olur ya. <laughs> 2700 elmas oha. Amir kendine geldi ya. Şöyle susamışken gönlüm. Şöyle akşam. Yük. Yük. Ne? Ulan acaba eve gidip mi yayın açsaydım yoksa şimdi mi? Acaba yayını kapatıp akşam mı açsam? Akşam hoş geldin İsmail. Arksi misin? Hayır. Olamaz mı? Nova Arksi misin? Olabilir. Parayla gidelim artık. Neredesin? Dışarıdayım. Bir tane arkadaşın yayındayım. Ekle geri. Yok. Ne? Akşam hoş geldin Altay. Altay. Abi Altay. Şimdi satır <laughs> satır bakmalısın. O ne abi? Amir ne yazdın öyle abi? Amir Türkçe'ye katletti arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Altay sen hepini bas ya. O kadar ekledik. Altay sana ne? Uuu. Onların toprakları. Üf. Tamam güzel. Chat görün evde olmamasına rağmen yayın açıyor like. <laughs> Evet haklı. Abi ev yoğun işlerim var. Allah'a emanet Altay, kendine iyi bak. Zaten bu yayın bir saatlik ya. Nerede peki? Bu yayın bir saatlik. Abi bir tane arkadaşın evindeyim. O yüzden. Tam yeni küçük gelsin. Bir saatlik açtık ya. Şu algoritma bozulmasın diye. Aynen. Tanıdık. Algoritma zaten <laughs> bozulmuş bu arada. İnternet de zaten arada annem çağırıyor ama olsun, sıkıntı değil. Gelin abi. Abi birileri gelsin ya. Altay satır parkta. O ne abi? Satır park ne abi? Satır park.
Burak Satır Park'ta o ne algoritma çökmüş çökmüş. Neyse abi. Hallederiz. Short yayını çok fazla açmayalım da. Abi yeni ismim nasıl? Güzel. Çok tatlı. Instagram'da yazamadım ama <laughs> kusura bakma. Neredesin? Abi şimdi Altay'ı buluyoruz. Üf. Tot tat tot. Tot tatlı. Altay saat. Üf. ID ile uyumlu. Bu adam ben gelirse. <laughs> Yok öyle bir şey. Şimdi ne yapsak? Ölüm ölüm. <laughs> Samışkan gönlüm. Abi bunları mı yapsak ya? Şunları yapmam lazım. Bunları yapmam lazım ya. 2 gün VS gelen yok zaten. Nazım var. Yayına gel. Yayındayım. Sad ve sisim. Üf, yayındayım. Yayındayım. Abi satmayı şu görevler mi yapsak? Yayındayım. Yayındayız. Yayındayız. Samışkan gönlüm. Samışkan gönlüm. Abi anneme markete gönderirse çaktırmadan kod alırız. Şimdi ben yeter abi. Ya, abi bu arada yarın da okul tatili. Duydun mu? Haber şeyde gördüm, bizim şeyde gördüm. İsmi nedir lan onun? Bir şeyde gördüm ama ismini hatırlamıyorum. Bir tane resim istedi. Abi PES ne zaman? Abi parayı bulunca. Daha parayı bulamadık ya. Okula gitmiyorum. Hayda. Yarın da bir yayın açarız bu arada. Ama bu sefer güzel bir yayın. Oha Doruk. Doktor Düf diye. Abi sana pesini alacağız, sakin ol. Bu adama pes alacağız. Kaç like lan? 10. Aa gençler bu arada bir like atın, abone olun ya. Sonra tutmuyor falan. Bunu veremiyoruz. Abi yalan söyleme, sen çikolata yiyorsundur şimdi. Abi ne çikolatası, arkadaşın evinde yayın açıyorum. <laughs> Mobil verideyim görüyorsun. Modemde de değilim. <laughs> Abi yarlıkta biri gitmiyorum. Hayda. Abi niye gitmiyorsun? Okuldan mı soğudun? Abi, okul soğutur da bilmiyorum. Ben haksızlık, bende Noel var, tatildeyim. Sizde de kar tatili var, bu ne ya? Hayda. Betül kendine geldi. <laughs> Abi sakin. Yok kayıtımı sildiler. Hayda, kaydımı sildiler. Abi niye sildiler? Ulan ya son saniye dedim. Kamışken gönlüm var. Tamam güzel. Savaşkan Prime Beko.
Tamam, güzel. Bir kere cümleyi ilk defa düzgün oku be. Abi o bizim de şeyimiz olsun. <laughs> Gece 30'u. <laughs> Kedi tot tatlı değil. Hayda abi tot tatlı bu arada. Eline sağlık lan. Yeni kişi gelsin. <laughs> Abi Doktor Difti'ye <laughs> çikolata mı alalım, pes mi alalım? Abi Doktor Difti'ye pes <laughs> alacak yazsın diyenden. Adama pes alamıyoruz. Bizim garibanlık. Sen öyle diyorsun öyle. <laughs> Samışkan geldim baş gözlüğe, yedirdim aklı yine. Döndüm deliye şimdi. Satmayıp şöyle Agoni sponsorluk ne zaman? Abi Agoni gelmiyor ya. Agoni bizi yedi. Bunlar ne lan? Oo, 30 kupadan. Abi gel bunu yapalım ya. Nerede lan o? Kedicik. Kedi kedi tam burada. Bunu açıyoruz hemen. Şöyle buna. Tam bu. Bu ya da bu. Tam bu. Çok yakında. Güzel. Bu ne? Şöyle pin basak. Pin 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 pin. Her ikisi de. Hayda. Abi iki tane top var, bu ne? Nasıl ne? Bu karakteri bilmiyorum. Abi bu karakter ne işe yarıyor? Ben de sana tak. Şunu bir işten geçeyim olur. Bu map ne işe yarıyor? Bu karakter ne işe yarıyor abi? Biri bana bunu öğretsin. Abi ben de bilmiyorum. Abi sen bilmiyorsan ben hiç bilmiyorum. <laughs> Solmuş nakış. Oo ders lan, ders abi diyorum. <laughs> Az kaydı. Samet abi. Samet abi. Hoş geldin Samet abi. Bırak Reis zorlandı mı ben oynarken? Mobil verde olduğum için olabilir yani. Samet abi. Bu gece bu karakter ne işe yarıyor abi, ben anlayamadık. Hoş buldum koçum Samet abi. <laughs> Short atacağız. <laughs> Yayın açacağız diye arkadaşın evinde yayın açıyoruz. Nasıl iş ama bence güzel iş. Üf. Güzel aldık. Aziz Allah. Şöyle bunu alıyoruz. Üf, bunu kimin için açalım? Chat, gençler şunu chat yazın. Samet abi 2 gündür yayın tutuyordu. Bugün yalandan yayın açtık diye tutmadı ya. Yazıklar olsun YouTube. Acaba ST atmadım diye mi? Ondan da olabilir de neyse. Neyse lan, diğer yayınlarımız var. Mesela short atıyorum, oradan geliyor bir şeyler. Kimin için açalım? Kanal bu 10 yıl short atmayı düşünüyorum. Kanalda 10 yıl short atmayı düşünüyorum. Üf. ST atayım abi. Birazdan atarım. Bunu Samet abi için açıyorum. Samet abi gitti. Samet abi.
Ne? Geç. Git abi buradan. Abi ne yapak ya? Abi sizlerle oynayalım desek gelir misiniz? Gruba etiket atabilirsin. Doğru. 2 dakika atıp geleyim mi? 2 dakika gel. Tam geldim. ST atacaktım da neyse ya. Zaten bir saatlik yayın bu. Sıkıntı değil. Devam ediyoruz. Kafamıza göre açtık ya. Canım sıkılıyordu. Ben de açayım dedim. Arkadaşın telefonu da okumak için neyse. Hak etti mi etti. <laughs> Neyse. ST savaş topu aç. Açarım. Benim Nazım. İstek atıp duruyorsun ama savaş topu aç kardeş. Abi bizim şeyde şey var ya, görev var. Bunu yapamayak. Aç. Bunu aç abi. Yok abi bunu aç. Bunu bu. Abi bunu aç. Abi bir seviye al geç. Bağlılık rozetleri bayağı beğendim. Vallahi Musavet abi şu yanda NB mi yazıyor öyle bir şey bizim arkadaş yaptı. Bağlılık rozetleri. Samet abi senin lavaş kediyi kaldırdık ama onu geri ekleyeceğiz. Yani ki bug falan oluyordu. Neyse onu geri ekleyeceğiz. Bakma o da bir şey oldu, neyse ekleyeceğiz. Ben de o kediyi ekledim. Yamuk kedi. Bence pek benziyor yani diğer kediye. Şimdi lavaş kedi yok. Abi kedi yok. Lavaş kedi yok. <laughs> O benim kedi. <laughs> Samet abi benim. Akşam hoş gelmiş bu arada. Umuş gelmiş. Hoş bulduk. Yaşamışken. Abi internet. Abi çökme. Ölme. Abi. Abi bak gideceğim eve yayın açacağım. Delilendirme beni. Abi. Malı Umiş. Fethi ne kadar üyelik gelirse o kadar çok etkileyebiliyor. Aynen. Bir de abone. Ne kadar abone bir de üyelik. İkisi birden. Yayın 1P. Bir dakika.
Tamam geldim. Rica ederim. Benim yayından farksız koçum benim harbi flex izinden gidiyor. <laughs> Yayın kalitesi bana flex 144p hatırlattı. Abi öldürmeyin bizi, öldürmeyin. <laughs> Dünyanın en iyi 144p yayını desek. Ulan o Samet abinin, pardon abi, <laughs> bir yanlışlık oldu. Abi ben internetimi istiyorum. Çok güzeldi. Vallahi düzeldi. Abi biraz böyle izleyin ya. Estağfurullah. Samet abi bununla övünüyor. Biz de Samet abiyle övünüyoruz şimdi. Yalan olmaz. <laughs> Lan! Abi ben bu karakteri anlayamadım. Abi bence YouTube. Abi bir gün 720p olursa dünya sonu geldi demek. <laughs> Samet abi dünya sonu mu geliyor yoksa? Kendine geldi. Ses Optimus Prime oluyor arada. Hayda. Bir bakayım. Lan. Olamaz. Abi 2 dakika bir internete şey yapıp geliyor.
You can't resist my charm.
Ulan hala mı düzelmedi abi? Abi 144p izleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Tam geldim. Öldürürüm seni, bırak. Samet abi sadece beni öldür ya. Chat'tekileri öldürüyorsun sonra beni öldürmüyorsun. Yazıklar olsun. <laughs> Şaka şaka. Bizim peki şey yapma peki kıskanma. Son seviye. Üf. Üf, bu adam neyin nesi? Ekran kalitesi çöpten alınmış yeni gibi. Abi demeyin demeyin. Abi bak sana üzülüyor, daha çok kötü oluyor. Furkan abi seni öldürmedim Samet abi, doğru. Ya böyle interneti abi ben bu yeni bitireceğim, az kaldı. Samet abi. Lan.
Abi ben böyle yayının da elini ayağına patisini var ya. Samışkan gönlüm başkası. Aha. Abi gitme. Abi yayıncı iyidir. Abi yaz İsmet Bey alır şimdi ya. Samet abi burada zaten.